Kimse sana emir vermiyor olabilir ama yine de senin adına kararlar alınıyor olabilir. İşte sessizce yönetildiğinin 5 işareti. 1. Seçeneklerin hep aynı yere çıkıyorsa, sana farklı yollar sunuluyor gibi görünür ama hepsi aynı sonuca varır. Bu özgürlük değil, yönlendirilmiş bir tercihtir. 2. Suçlulukla hareket ediyorsan, bunu yapmazsam kötü biri olurum diyorsan, kararlarını mantık değil, suçluluk duygusu veriyorsa ipler başkasının elindedir. 3. Tepki vermekten çekiniyorsan, fikrini söylemekten korkuyor, susmak zorunda hissediyorsan, bil ki korku en güçlü kontrol mekanizmasıdır. 4. Sürekli onay arıyorsan, her kararından önce başkalarının ne diyeceğini düşünüyorsan, bu özgüven değil, bir bağımlılık işaretidir. 5. Normal denileni sorgulamıyorsan, herkes böyle yapıyor cümlesi, bireyselliğini sessizce ezen en tehlikeli tuzaktır. Unutma, zincir görünmüyorsa onu kırmak daha zordur. Farkında ol, abone ol.